Video.
Ha, video. Şuralarına ince alıyoruz böyle. Şöyle. Buradan da böyle alıyoruz. Arkasını da kesiyoruz böyle. Tamam. Sonra geldi bunu. Buradan. Bunun şunun arkasından alıyoruz böyle. Yine kestik. Şuradan incecik alıyoruz böyle. Şuradan da alıyoruz. Şuradan alıyoruz. Tamam, bu da tamam. Sonra buna geldik. Şuradan. Tek hamlede böyle dümdüz oluyor. Bak şöyle. Buradan da aldık. Şuradan aldık. Tamam. Şimdi geldik. Buna bakıyoruz burayı. Şurayı ona göre bir çizgi çekiyorum burayı. Şunu şuradan şöyle aldım. Sonra şurasını temizliyorum. Buradaki çizgi, şu çizgi burayı dengeleyecek. Şuradakini. Tamam mı? Bak. Bak şimdi. Çok da görsünler. Bak. Burayı göster. Bak sıfıra sıfır. Görüyor musun şurayı?
Hı hı.
Tamam. Diğerlerinin hepsine aynı şeyi yapacağız. Bunlar için de aynı yapacağız. Şimdi buraya bakıyorum. Buraya. Ona göre bir oluk açıyorum genişleyince.
İskarpela ile temizliyorum. Bu da tamam. Şimdi geldik buna. Bakıyorum buraya, burayı ölçüsüne göre çiziyorum. Tamam. İçini yine alıyorum böyle.
Maestro.
Maestro. Usta.
Usta.
<laughs>
Maestro. Bruto.
Bunları da böyle arkasına koyuyorsun tam içsin diye, bak böyle. Kama gibi bak. Şöyle.
Tam bırzey. Hızlı.
Evet.
Öfkeli ne demek?
Şimdi şurası açık kalıyor. Bu suyun akması için. Şuradaki kalemdeki suyun akması için. Bir de şurada bak su olukları var. Şimdi onu poşete koyacağız. Poşet nerede senin?
Al.
Yapma. Tamam. Gene aynı şeyi yapmışsın sen.
Bunu ben bağlayacaktım diye.
Sen de lütfen. Şimdi toprağı doldurun. Koy toprağı. Doldur. Kalemlerin arkasının iyi dolması lazım böyle. Görüyor musun? Kalemlerin arkası iyi dolacak. Tamam. Tamam.
What is your village name?
Pastragor. Pastragor.
Pastragor.
Evet.
Tamam. Pastragor. Dök. Pastragor. Evet, bugün aşımıza Pastragor'dan devam ediyoruz. Pastragor Svilengrad'a yakın bir köy. Haskova'dan nereye gittik? Nereye gittik biz?
Tatarova.
Tatarova'ya gittik. Oradan da buraya geldik akşam. Akşam burada kaldık. Yavaş yavaş Edirne'ye yaklaştık. Tamam, yeter yeter. Toprağı doldur. O yeter be, tamam.
Onun su dökülür mü?
Şimdi biz 10 günlük ara tatilimizi şeyde geçirdik. Balkanlarda, Haskova'da. Oradan sonra Tatarova'ya gittik. Tatarova'dan Pastragor köyüne geldik. Buradan da inşallah Edirne'ye gideceğiz. Salı günü okuldayız. Ders başlıyor. Edirne, nerede? Pastragor'dan herkese selamlar.
Sen